Merhaba Witches Bitches'lar, ben Ufuk Kovan'a hoş geldiniz. Bu bölümde size 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 4 tane basit, yapması kolay aşk büyüsü vereceğim. Tabii ki witchcraft tarzında vereceğim tarif, büyü ya da ritüel, artık ne diye adlandırıyorsanız tamamen witchcraft usulü olacak. Hiçbir zararı yok ya da bir başkasına etki etme gibi bir durumu yok. Yani kimsenin kişisel alanına müdahale etmeyeceğiz. Bunu da baştan söyleyeyim. Kimsenin aklını çelmeyeceğiz. Kimsenin zihnine girmeyeceğiz. Sadece beni dinleyin. Ne kadar kolay ve basit olduğunu göreceksiniz. Bu aslında bir aşk enerjisi çekmekle alakalı. Sevgilinizin baş harfini öğrenmekle alakalı ya da ileride sizi kimin beklediğini görmekle alakalı büyüler olacak. Şunu da söylemem gerekiyor ki en baştan eminim ki günah mı diye bir soru gelecek. Arkadaşlar o sizin kendi bileceğiniz iş. Neye inanıyorsanız, Hristiyan mısınız, Müslüman mısınız, Yahudi misiniz, Amazon ormanlarında yaşayan bir Amazon musunuz, <laughs> Budist rahip misiniz? Ben inancınızı bilmiyorum. Neye göre günah olduğunu da o yüzden bilemiyorum. Yani bu tamamen bence masumane bir şey. Evrenin enerjisini tatmak isteyenler için, Witchcraft'a yeni girmiş, aşk hayatıyla ilgili şeyler öğrenmek isteyenler için küçük cadı büyüleri arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan konumuza hemen giriş yapalım. Bunu cadı olan olmayan herkes yapabilir. Yani sonuçta cadı olup olmadığınızda asla bilemezsiniz. Deneyin ve görün diyorum. İlk yöntemimiz. İlk yöntemimiz çok basit. Adem ve Havva'yı temsil eden kırmızı bir elma. Bize tek gereken şu an sadece bu. Önceden bilmiyorum siz duymuş muydunuz? Ben şöyle bir şey duymuştum ve bunu daha sonrasında bir yerde okudum. Kırmızı bir elmayı alıp kabuğunu hiç yarıda bırakmadan kesmeniz gerekiyor. Kabuğun hepsini kestikten sonra eğer tamamıyla bütün bir şekilde tek bir seferde elmanın kabuğunu kesmeyi başarabilirseniz o elmanın kabuğunu <laughs> sol omuzunuzdan arkaya doğru atıyorsunuz. Bu attığınız kabuklar eğer bir sayı şeklinde aldıysa karşılaşacağınız özel kişinin tarihini, yani bir ay, bir yıl ya da bir günü temsil eden bir sayıyı temsil ediyor olabilir. Fakat bu bir harf şeklinde alıyorsa karşılaşacağınız özel kişinin isminden bir harfi temsil ediyor demektir. İlk yöntemimiz basitti. Dediğim gibi bu videoda basit aşk videosu, basit aşk büyüleri videosu çekiyoruz ve bunu anlatıyorum. <laughs> Size asla yalan söylemem. İkinci yöntemimiz ise rüya görme yöntemi. Geleceği görmenin en eski yöntemlerinden biri bir haberci rüya görmektir muhakkak ki. Bu büyüde geleceği görmeye yardımcı bir büyü yapacağız. Ve bir kese yapıp bu keseyi de Tanrıçaya söyleyeceğimiz bir duayla bütünleştireceğiz. Küçük bir keseye çuha çiçeği ve gül yapraklarını koyun. Bu keseyi dolunay zamanında dışarıda ay ışığının altında bırakmanız çok önemli. Gökyüzüne bakarken bu söylediğim duayı okuyun. Freya, gönderdiğin ışığın altında dururken sana rüyalarım için dua ediyorum. İçten sözlerimi duy ve kabul et. Gerçek aşkı bulmama yardım et. Olası sevgilinizi görmek için bu keseyi daha sonra yastığınızın altına koyun. Tanrıça büyüsünün etkisini göstermeye başlayacaktır. Ve daha sonrasında da bu keseyi uyandığınızda alın ve yanınızda taşıyın. Eğer aynı gün görmüyorsanız bile muhakkak ki dolunay bitmeden özel kişiyi rüyanızda göreceksiniz. Üçüncü yöntemimiz ayna yöntemi. Her ruh bir ayna gibi kalbini yansıtan bir ruh eşine sahiptir bence. Bunun için gereken bize sadece küçük bir cep aynası. Ay dolunay zamanına doğru ilerlerken, ay dolunay olmadan cep aynanızı alın, sandal ağacı yağıyla ve bize gereken bir de sandal ağacı yağı tabii ki. Sandal ağacı yağıyla, başka bir yağ olmaz, sakın sormayın. Sandal ağacı yağıyla dışarıdan içeriye doğru bir sarmal yapacaksınız aynanızın üzerine. Ve bu sarmalı yaparken bir dua okuyacaksınız. Sarmalı yapmak bitmeden. Bu aynaya dileğimi mühürlüyorum, sevgilimin, ruh eşimin yüzünü görmek istiyorum deyip yaptığınız sandal ağacı yağıyla sarmalı bitiriyorsunuz. Daha sonrasında aynaya odaklanın. Aynadan bir sis bulutu çıktığını imajine edin. Bu sırada yanınızda kimse olmasın tabii ki. Ve diğer büyüleri yaparken de tabii ki kimse yanınızda olmasın. Kendinize odaklayın. Daha sonra bir sembol ya da bir yüz görmeye çalışın. Bunu eğer ilk seferde başaramadıysanız bir sonraki dolunay büyüme evresinde tekrarlayın. Ama aynı büyüyü aynı hafta ya da aynı dönem içinde yapmayın. Daha sonrasında eğer ilk seferde göremediyseniz bu aynayı muhakkak yanınızda taşıyın. Ara ara aynaya bakın. Belki de en ummadık zamanda size bir sembol ya da bir yüz gözükecektir. Dördüncü büyümüz ise kristal büyüsü. Avucunuza kolayca oturacak şu şekilde pembe bir kuvars bulun. Bir sevgili bulma isteğinize odaklanın, bütün duygularınızı ortaya koyun ve şu sözleri söyleyin. Kristalin ruhu, gerçek aşkım kim? Onu bana getir. Aşkın kutsal ışığı, gerçek aşkım nerede? Onu bana getir. Getir ve gerçekleri gözümün önüne koy.
Bana onu göster. Gözlerinizi açın ve gün ışığına, varsa daha iyi olur aslında, bir mum ışığına bakın ve o mum ışığının dans ettiğini, güneşe bakıyorsanız gün ışığının dans ettiğini hayal edin. Gölgelerin ve şekillerin oluşmasını bekleyin. Bu şekiller bir harf, bir sembol, bir sayı şeklinde olabilir. Gördüğünüz simge bir sayıysa size bir tarihi temsil ediyor demektir. Bir tarihi gösteriyor demektir. Bir harfse sevgilinizin, sevdiğinizin, gelecekteki sevgilinizin <laughs> harflerinden birini barındırıyor demektir. Bir gölge ise, bir suretse bu da ruh eşinizin sureti demektir. Daha sonrasında bu kristalinizi, bu doğal taşınızı yanınızda taşıyabilir, etkisini daha da kuvvetlendirebilirsiniz. Size 4 tane demiştim ama bir tane artı bonus bir hediyem daha var. Videoyu izleyenlere özel. Sonuna kadar izlediyseniz bunu hak ettiniz demektir. Bu da yine elmayla ama sadece elmanın çekirdekleriyle yapılan bir büyü. Bildiğimiz elma çekirdeklerini toplayın, avucunuza alın ve daha sonra yanan bir ateşin üzerine atın. Ve atarken de şunları söyleyin. Elma çekirdekleri yanıp patlar. Freya, bana gerçek aşkımı ortaya çıkar. Kulak ver kalpten dileğime. Her neredeyse kavuştur beni sevgilime. Bu çekirdeklerin toplandığı yer sizin sevdiğinizin, ruh eşinizin aslında olduğu yönü gösterecek. Belki size bir sembolü de gösterebilir. Aynı şekilde bir sayı, bir harfi de gösterebilir. Bunu da dikkate almakta yarar var. Daha sonrasında bu çekirdekleri yanınızda taşıyabilirsiniz ve o enerjiyi, o kişiyi daha çok kendinize çekebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu 10.000'e özel bir hediyemdi. Söz verdiğim gibi de çektim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız, eğer daha çok çekmemi istiyorsanız bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı asla unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bay bay.